Açıkçası e, ne bileyim Sinop gibi bir yerde yaşamak isterim diye düşünüyordum. Böyle köy, sahil köyü kasabası.
Yaşayamazsın. Sıkılırsın.
Ama artık onu diyemiyorum.
Da, yaşarsın da daha doğrusu.
İstanbul'a öyle bir bağımlılık oluştu ki.
Sadece orada yaşamazsın. Yani orası ve bir yerler olması lazım.
Evet. Yani bir kaotik bir durum var bizim içimizde de ve İstanbul'un o kaosuna öyle bir alışıyoruz ki sanıyorum e, İstanbul'un dışından başka bir yere
Var var var. Evet, evet var.
Bir de meslek
çıkamayacağız.
Bir de
de biraz
Evet.
Evet, evet, evet,
zorluyor değil mi ona yani?
evet.
kesinlikle.
Meslek hastalığı oluyor İstanbul'da yaşamak, tıpkı Ankara'da yaşamak gibi böyle bir deli hastalık.
Evet.
Fakat çok önemli bir şey var. Otelde kalmaktan nefret eden bir gezgin ilk kez gördüm yani.
Nefret ediyorum. Aynen. Yani nefret ediyorum. Otelde hakikaten kalmayı hiç sevmiyorum. Çok özel, çok küçük oteller hariç ben ev seviyorum Mesut. Yani ben e, mesela boş zamanlarımda ben ev ilanlarına bakarım. Hani param olursa ev alırım.
Ha.
Yani ev ev ala, alabilme hayalini seviyorum. Dünyanın her yerinde ev bakarım ben. İşte Buenos Aires'e de gidip emlakçıların önünden geçerken mutlaka durup bakarım. Kaça satılıyor?
Orada komisyonlar aynı mı? <laughs>
<laughs> Komisyoncular nasıl çalışıyor? İşte iki odalı ev kaça gidiyor buralarda falan diye ben hep bak oturup bakarım.
Baya baya bakıyorsun ve yani en büyük hayalin de zaten galiba hani e, otel biriktirmek yerine ev biriktirmek olacak inşallah.
Bakar bakarım. Ev biriktirmek olacak inşallah.
Of, bir evler zinciri kursan falan.
Ha, bak, para kazansam böyle on beş tane evim olsa dünyanın her yeri, gidip ben evlerimde yaşasam. Çünkü ya çocuklar çok doğal bir his değil mi bu? Şimdi sen de e, keyifle yaşayan bir adamsın.
Hı hı hı.
Kendi makarna setinde makarna yapmayı, kendi müzik setinde müzik dinlemeyi, kendi televizyonunu açmayı, ya kendi astığın tabloyu seyretmeyi istemez misin? Bunlar çok insani şeyler.
Evet, çok güzel. Hı hı.
Ben iki tane bitkim olsun, üç tane resmim olsun, kendi müziğim olsun, kendi makarnam olsun, onu kaynatayım falan istiyorum.
Peki kendini izlediğin...
Fatih Bey o kadar çok geziyor ki artık ev özlemi e,
Hı.
O kadar doğru ki.
üstüne çökmüş.
Bildiğin özlemiş canım evi ya.
O, o kadar doğru ki. O
Ö-
Artık ev.
kadar doğru ki.
özlemiş evi.
Evet.
Peki bir şey...
O kadar çok geziyor ki e, artık yurt dışına çıkmak için değil, Türkiye'ye dönmek için vize
Heh.
Çok... <laughs>
gerekecek sana. <laughs>
Bir de ben çok şaşırdım. Gerçekten senin işine hep çok imreniyordum. Şimdi senin de şikayetlerin olduğunu <laughs> duydum.
Evet.
Çok şaşır, şaşırdım yani.
Ya adam bildiğin yürüyen şikayet, farkında mısınız yani?
Ben size demedim mi dışı sizi içi beni yakar diye?
Meğer ne kadar ne kadar doluymuşsun.
Peki kendini izlediğinde yoruluyor musun?
Kendimi izlemiyorum. Yani ilk zamanlar çok izliyordum. Her izledikçe şöyle yapıyorum. Allah kahretsin, orada niye bu soruyu sordum? Niye şöyle yürüdüm? Niye böyle baktım? Bak bu adam şunu da söyleyecekmiş, niye sormamışım? Falan gibi o kadar fazla kendi kendime haksız eleştiride bulunuyorum ki. Bazı, belki haklı başlıyor eleştiriler ama sonra dozu gittikçe artıyor. Yok tişörtünü çekiştirmişsin, yok saçını bilmem ne kalkmış fark etmemişsin diye. Artık dedim ki ben izlemeyeceğim kendimi, izlemiyorum. Ancak çok özel programlar olursa Anıl prodüktörümüz diyor ki Fatih abi çok güzel oldu program. İşte denk getirebiliyorsam oturup onu izliyorum. Onun dışında hakikaten ben nasıl olsa ben ben biliyorum ya.
Zaman zaman duştan çıktığında aynaya bakar, e, bakar ve gördüğün görüntüyle e, karşı yani karşılaşırsan e, programdaki görüntün o zaten. Yani duştan çıktığında o rahat olabilirsin.
Öyle mi? <laughs>
Yani biraz içine biraz samba, biraz mambo koyarak şey yapabilirsin. Baş, <laughs> ya, ya muhteşem yakışıyor.
Teşekkür ederim Mesut'cum ya. Çok çok sağ ol ya.
O başka.
Ben de senin yüzüklerine hastayım, onu söylemiş miydim? İlk defa senin yüzüklerine baka baka ben ya hiç hayatımda takmazdım.
Evet ya, niye orta parmağımı tak ya?
Özendim. Hatta konuştum çocuklarla. Hatta bir tane de bana yaptıracaklar. Deneyeceğim. Ya çok yakışıyor sana çünkü.
Deli misin? Ben sana armağan ederim ya, büyük bir keyifle. Çok var çünkü bende.
Estağfurullah, olur mu öyle ya? Ben ya olur mu diye düşünüyorum şimdi.
Bilmem, dene istersen. Hoppa.
Yani yakışır mı diye ama.
Çok da yakışır böyle.
Mesut Bey biz de saatlerinizi çok beğeniyoruz falan diye böyle Sırayla saatlerinizi falan diye sırayla gidermiş.
Niye benim Biliyorsunuz efendim, ben saatleri ben, <laughs> ben de böyle bir şey.
Oldu mu çocuklar ya?
Aa, çok yakıştı.
Çok keyifli olur. Ben niye orta parmak diye insanlar soruyor.
Niye?
Benim orta parmağım deforme oldu. Çünkü e, oğlum üç yaşındayken bir e, yüzükçü tezgahın önünde durduk. Ve bir tane yüzüğü kendisi seçti, aldı. Yüzük e, şey e, çok büyük geldi yüzük parmağıma. Dolayısıyla orta parmağıma oldu. O günden beridir hem onun aldığı yüzüğü çıkartmam, mutlaka her gün takarım. Gümüşü bazen kendisini eskitiyor ama yeniletirim onu. E, mutlaka takarım, hem de orta parmağı takarım ve enfeste duruyor bana göre. Benden sonra herkes orta parmağı takmaya başladı. Bunu sana armağan edebilirim istersen.
Çok yakışıyor sana. Lütfen sen tak. O kadar çok yakışıyor ki sana.
Çok teşekkür ederim. Uf, kurtardım. En, e, koleksiyonun en değerli parçası.
<laughs>
<laughs> Ya, söz ama bir e, yüzüğüm e, armağan edeceğim. Başak, haberci olmasaydın ne olurdu?
Yine böyle koşturacağım bir iş yapardım. Belki erken başlama imkanım olsaydı profesyonel bir sporcu olabilirdim diye düşünüyorum.
Sporcu olabilirdin.
Evet.
Sanıyorum pingpong'da e, bayağı bir iddia...
Voleybol oynadım ben lisanslı. Ee, uzun dönem hem lisede hem sonrasında spor kulüplerinde.
Eli bir görsem, elleri bir görsem, aa sen de ne, ne çakarsın ama <laughs> biliyor musun?
Böyle. <laughs> Şöyle. Evet. Smaçlar. Ee, masa tenisi de oynamayı seviyorum ama hiçbir zaman onda böyle müsabakalara falan çıkmadım. Herhalde öyle olurdu diye düşünüyorum.
Sporcu olurdum diye.
Evet.
Peki hani böyle bir dizi oyuncusu falan filan?
Ne yok, hayır.
Sana bakınca bir başrol yazarım yani.
Yani belki... <laughs> Aa,
Her türlü. Her türlü yani.
Yazarım derken?
şöyle, e, radyo, televizyon, sinema mezunuyum ben.
Başrol.
Belki sinema sektöründe, oyunculuk değil ama e, kamera arkası, görüntü yönetmenliği, senaristlik belki ileride yapabileceğim e, bir e, şey olur, yine adım atabileceğim bir alan olur. Belki o olabilir.
Güzel, kendi böyle renklendirmen iyi olur.